Geyik. Geyiklerin en önemli özelliği dallı boynuzlarıdır. İnce bacakları, kısa kuyruğu ile çevik ve zarif bir hayvandır. Aslan. Görkemli yelesi, olağanüstü kuvveti, azamet ve cesaretinden dolayı hayvanlar kralı olarak tanınır. Fil. Fil, karada yaşayan memelilerin en iri ve en güçlü hayvanıdır. Filin burun ve üst dudağının birleşmesiyle oluşmuş kocaman bir hortumu vardır. Kaplan. Kaplan aslana çok benzer ama postu çizgilidir ve yelesi de yoktur. Yırtıcı bir hayvandır ve bir sıçrayışta 6 metrelik engelleri aşabilir. Ayı, kocaman ve yuvarlak bir vücudu vardır. Sık kılları, kalın postu ve kısa bir kuyruğu vardır. Balı da pek severler. Tilki. Tilki dünyada en çok tanınmış vahşi hayvanlardan biridir. Tilki ününü kurnaz bir hayvan olmasından almıştır. Ayrıca kümeslere girip tavuk çalmasıyla meşhurdur. Leylek. Boyunları, ayakları ve gagaları uzundur. Havalar soğumaya başlar başlamaz sıcak ülkelere doğru göç ederler. Domuz, ormanlık ve sulak bölgelerde sürüler halinde yaşayan bir hayvan. İri, kaba vücutlu ve atik bir hayvandır. Zebra, çizgili yaban eşeği olarak da bilinir. Vücudunun beyaz tonu üzerindeki siyah çizgiler tırnaklarına kadar devam eder. Zürafa, dünyanın en uzun hayvanlarından biridir. Burnu ve ön ayakları çok uzundur. Bu büyük hayvanlar günlerinin ortalama 2 dakikasını uyuyarak geçirirler. Deve kuşu, kuşlar içerisindeki en büyük canlıdır ve dünyanın her yerinde vardır. Uzun bir boynu ve bacakları ile çok çok hızlı koşarlar.